Piş, piş. Oh vallahi uyanmışım. Bugün çok güzeldir. Şöyle böyle yüzümü kim?
Oy.
Bılıp.
Ay, günaydın. Günaydın.
Vallahi günaydın. Bılıp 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 bılıp. Şılıp şılıp şılıp.
Hasta hasta olmuşum ya.
Elini yüzünü yıka, ondan hastasın. Çok pis duruyorsun. Ev zaten fakir olduğumuzdan topraktandır. Rutubet oluyor ev. Ev. Bir de kakamı yapayım.
He, he.
Heh.
Hadi bakmıyorum.
Ay.
Vallahi kakamı yapmışım. Yapacağım.
Bakayım.
Yap hadi yemek yiyelim.
Yok. Çok çok, çok sıçmışsın. Çok ben yapmam. Ben akşam yapayım.
Dolar dolar dolar. Gel vallahi ekmek yiyelim.
He, he.
Gel. Al. Hadi. Nam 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 nam. Oh vallahi buna da şükür yani. Fakiriz makiriz ama yani bundan olmayanlar da var yani, şükür edeceğiz. Afrika'daki çocuklar ne yiyor oğlum? Hiç ne bir şey.
Tık tık tık.
Ve
Aha dur.
bu kimdir lan?
Evet, buyurun. He, ben günaydın.
Günaydın Golem.
Günaydın hanımefendi.
Bu kim?
Arkadaşı.
Hmm, çok çirkinmiş.
Ve
Senin bugünkü maaşını vermeye geldim.
He, ne kadar alıyorum?
Al. 8 elmas bugün.
ve jineteni.
Te- Teşekkür te- teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ kaç TL verdi o?
8. Her zaman 7 veriyordu.
Maşallah.
Bugün de 8 verdi, bir tane fazla.
Ve zam aslında golem, komşu golem.
He.
Yani şimdi hani artık yani senin evde tadilattadır yani, beraber kalıyoruz ediyoruz da yani şimdi benim biliyorsun hep yani küçüklükten beri hep bir hayalim vardır. Benim bu hayalim de yani Anıtkabir'e gitmektir. Yani senin patron da para çok bakıyor, sana maaşından fazla para veriyor. Ne yapsak, gitsek ondan para istesek.
Verir mi ki?
Deneyelim hadi gel. Kapıyı kapat, ceyran yapmasın.
Gel gel.
Gel hadi gidelim. Oo, görüyorsun şato durumuna koyayım şato. Gel. Tak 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 tak.
Kim o? Siz mi geldiniz?
<laughs> Vallahi biz geldik. Ve hanımefendi merhaba.
Sanki bir kapımda bir sürtüşme olmuş ama kim çarptı kapıma?
Ya bir şey yok, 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 bir şey olsa zaten.
Hmm. Neyse bizim bahçıvanı çağırırım, bir şey olmaz.
Ya hayır hanımefendi, yani ben fakirim yani biliyorsunuz, ben uzak diyarlardan gelmişim, fakirim ben, param neyim yoktur.
Ne oldu?
Yani
Beyefendi biraz uzaklaşırsanız ağzınızın kokusundan <laughs> değil.
ve Köpeğe bak lo. Ne tam uzaklaşayım. Ha, kapını da açtım. Hani hanımefendi duyuyorsunuz sesim oraya geliyor.
Evet.
Ya benim hep küçüklüğümden neyim hayalimdir hep Anıtkabir'e gitmek istemişim. Gidememişim, param yoktur yani. Biraz borç neyim verseniz.
Ya of, sen üstüne başına bakıyor musun kılık karakterine? Atatürk'ün yanına gitmek kim sen kim yani? Otur evinde, ben giderim anca oraya.
Görüyorsun namussuzu.
Duydun mu? Duydun mu? Ben bunu bu yüzden seviyorum işte.
Ama şimdi bir dakika. Ne oldu? Golem?
Ne oldu?
E, ev sahibi gitti.
He.
Kapı da açık.
He.
E bunun paraları nerede?
Nerede?
<laughs> Evinde. Hadi gel çalak.
He.
Gel. Gel.
Evet. He, gidelim dur.
Bir sürü sandık var şuna bak. Çalacağım. Hepsini alacağım. Bana onu demek ne demek ben onu göstereceğim. Hepsini alacağım. Hepsini.
Nerede bu?
Aa, aa buldum. Buldum.
Nerede?
Gel gel. Sana da bıraktı.
Aha.
Al al hepsini al. Hepsini al. Namussuz karı. Bak hepsini aldık. Bana onu demeyecektin. He ne yapacağız şimdi?
Ne? Ne yapacağız?
Diğer odalara da bakalım mı?
Gel bakalım.
Gel. Yani orada da vardır. Bunun parası çok yani bir tek ona koymamıştır, saklamıştır kesin öyle bir şey.
Bak bak görüyorsun. Evine akvaryum yaptırmış ha.
Hı.
O yatağı görüyorsun.
Bak. Görüyor yatağa bak.
Ay evime gideyim de bari.
Golem sen de duydun?
Duydun mu?
Yarağı yedik oğlum.
Duydun.
Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Nereye kaçacağız?
Bilmiyorum.
Gel, gel.
Buradan geliyordur. Bura nere?
Aa kedi. Valla ben de kediler hep sevmişimdir. Hadi gel saklanak.
Ben de.
Evet, hadi.
Ben çok seviyorum. Yapma.
Ay bacaklarım tutulmuş yürümekten.
Geliyor.
Ay bacaklarım.
Gelmesin.
Ay canım kedilerim acıkmışlardır şimdi.
Meyav.
Ay
Meyav balık ver. Meyav.
neyse. Markete gideyim de bari.
Golem, golem duydun mu ne dedi, markete gideyim dedi. Hadi bedavadan balık da aldık amına koyayım. Gel kaçak. Gel.
Bakayım. Oo pişmiş bir daha.
Gel. Gel evden arabaya alak gidek Anıtkabir'e direkt.
He gel gidelim.
He, gel.
Kolay gelsin.
Gel.
Bunu da sikmişler.
Aa benim arabam yok. Gel koşalım. Gel.
Benim var benim var benim var gel. Koydum buraya arabamı.
Kaç tane var?
Bir iki tane vardı.
Hadi koy gidek. Koy.
O şeye koydum ben. O sandığa koydum. Gel gel.
Görüyorsun orada. Şş, ona sakın konuşma. Gel gel gel.
Şşş.
Gel gidelim gel.
Hi salak kadın salak kadın.
Terbiyesiz.
Koy koy koy.
Ben gidemiyorum.
Gidek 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 gidek. Ben gidiyorum.
La geri gidiyorum.
<laughs> Bay bay.
Ay günün alışverişi de bitti, eve gideyim artık.
Anıtkabir'e çok az kaldı. Golem neredesin?
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Vallahi Anıtkabir kapılarını gördüm. Vallahi çok güzel yer görüyorsun. Amına koyayım.
Dur dur, oradakiler bizden bir şey demez.
Bunlar ne yapıyor?
<laughs> Nereye gidiyor?
<laughs> Kır bunu. Durun.
Gel.
Durun. Ben gidiyorum.
Ben geliyorum. Ben de al, ben de al.
Gitti bu da gitti. Gel yürüyelim gel. Gel yürüyelim.
Ay elmaslarım yok. Oh my goodness. Ben ne yaparım şimdi?
Ha,
Benim evime hangi hırsız girdi?
ha.
Evet. Bak şimdi
Elması hepsi bizde. Hepsi bizde be. Golem. Hepsini bize.
Paralarım gitmiş.
kazandık.
Fakirim artık.
Bu işin sonunda kazanan fakir olur evet.